23 Mayıs 2025 sabah bir TYT Türkçe denemesiyle başladım. Bu şekilde geldi. Biraz fazla yanlışım çıktı. Ardından bir TYT matematik denemesi. Galiba tüm denemenin ya en zoru ya da ikinci en zoru bu. Çok zordu yani. Bir de hava da sıcaktı. İki tane TYT fizik denemesi. Birisi 3 yanlış, birisi 2 yanlış. İki tane kimya. Birisi 1 yanlış. Diğeri de 2 yanlış. İki tane biyoloji denemesi. Biri bir yanlış. Diğeri de bir yanlış. Fena değil. Bir TYT sosyal denememiz var. Bu da 2 yanlış geldi. Özen Aykın AYT fizik denemesi bir tane çözdüm. 6 yanlış geldi fakat bu sefer hepsini izlemedim. Yani daha hiç analizini yapmadım bunun. Çünkü bugün biraz karışıklıklar oldu. İki tane AYT kimya denemesi, hangilerini çözdüm? Evet, bir iki yanlış. Diğeri de bir yanlış geldi. Evet, doğru göstermişim. İki tane AYT biyoloji denemesi çözdüm. Şöyle biri 3 yanlış geldi. Bir de bir yanlış geldi. Bunu da doğru göstermişim. Buna başladım. İlk denemesi kolaydı ona ama yine çok yanlışım çıktı. Bu şekilde geldi. Ve dün bunu çözmüştüm. Analizini yaptım. En azından çözümleri öğrendim. Güzel bir denemeydi. Yani en zoru buydu şeyin. Yani 15 litre en zoru buydu. Neyse bu şekilde şöyle bir karışıklık oldu. Biz biçer vakti geldi artık. Biçer yapacağız. Yani mahsulü alacağız tarladan. Bugün işte arpayı dökeceğimiz yere ayarladık. Birkaç iş vardı. O yüzden hatta AYT matematik denemesini, bu acilin denemesini yarıda bıraktım. Tekrar geldim falan oldu. Bu önümüzdeki 2 gün çok çalışamayacağım. Özden Aykın'ın o son çözüm denemenin analizini yaparım da cumartesi yani yarın kesinlikle çalışmayacağım %100. Evvelsi gün de emin değilim. Ben biçerin biçmesine bağlı olarak tabii belli olur o.
Bu şekildeydi. 2 gün bir kayıp, hani bir gün kesin kayıp, diğer günler biraz kayıp olacak ama yapacak bir şey yok. Biraz kafam dağılır en azından. Bir de onun dışında şöyle bir şey var. Ders çalışmamak dışında benim bir de daha yapmam gereken şey mesela geometri ve geometri soru bankasını çözmem lazım. 3, 4, 5'ten AYT fiziği 3D'den götürmem lazım. Bir de Eyüp Bey'deki logolu soruları bitirmem lazım sınava kadar. Öyle bir şey var. Yani umarım yetiştirebilirim. Bu şekildeydi. Umarım sizin de gününüz iyi geçmiştir. Hepinize iyi akşamlar, iyi çalışmalar.